Herkese selamlar. Bu videomuzda Raspberry Pi'de D C motorları nasıl kullanabiliriz bunların incelemesini yapacağız. Hadi videomuza geçelim.
Daha önce Arduino'da da yaptığımız gibi motorları sürmek için bir motor sürücüsü kullanacağız. Burada da L iki yüz doksan sekiz N'i tercih edeceğim ben yine. Siz elinizdeki herhangi bir motor sürücüsüyle de bu işlemi yapabilirsiniz. Burada bağlantı pinlerimi seçmem için bir paneli açtım. on bir, on üç, on beş, on altı, on sekiz, yirmi ikiyi seçebilirim. G P I O'lardan istediklerinizi siz de seçebilirsiniz. Şimdi bu seçime göre Freezing'de bir çizim yapmam gerekiyor. Yani nasıl bağlantılar yapacağım bunu göstereyim. Hemen hızlıca bağlayayım. Bağlantılarımı tamamladım. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey, burada pil bağlantısını yaptığımızda Raspberry'nin G N D'si ile motor sürücünün G N D'sini, yani şaseleri ortak yapmamız gerekiyor. Hemen buradan da G N D alıyorum. Hatta bunu da siyah yapalım hemen. Bu şekilde bağlantılarımız oldu. Ee, şimdi in pinlerimi seçeceğim. Burada görselimden de yararlanabilirim. Ekranı şöyle şurasında kalabilir. Biraz büyüteyim. Evet, bağlantılarımı yaptım. Sırayla N A'dan başlayıp e, in bir, in iki, in üç, in dört, in beş, şey in dört, e, M B şeklinde hepsini on bir, G P I on bir, on üç, on beş, on altı, on sekiz, yirmi iki şeklinde bağladım. E, bağlantılarım bu kadardı. Şimdi kod kısmına geçebilirim. Kod tarafına geçtiğimizde daha önce derslerimizde işlediğimiz konuları görüyoruz. Hemen burada yeni bir tane daha dosya oluşturayım. Buraya D C diyebilirim. D C nokta py olsun. Ee, şimdi içerisini oluşturalım. Hemen Raspberry'nin G P I O pinlerini ve time kütüphanesini import edeyim. Kütüphanelerimi import ettikten sonra G P I O set modumu ayarlayayım hemen. Şimdi N ve in pinlerimi yazalım. Sırayla zaten on bir, on beş, on üç, on altı, on sekiz, yirmi ikiye bağlamıştım. Şey on bir, on üç, on beş, on altı, on sekiz, yirmi iki şeklinde bağlamıştım. Hemen bağlayayım. N pinlerimi ve in pinlerimi tanımladıktan sonra bunların setup modunu, yani set modunu ayarlamam lazım. Onları da ayarlayalım. Hepsini çıkış olarak atayacağız. Bir tanesini yaptım. Hepsini kopyalayayım.
N B şeklinde yaptım bunları. Şimdi e, burada fonksiyonlar oluşturacağım. Çünkü her seferinde iki motorun yani dört tane parametre için uğraşmak yerine sadece fonksiyonlar için, e, fonksiyonları çağırıp ileri geri hareket ettireceğim. E, Python dilinde fonksiyon oluşturmak istiyorsak define ile bunu tanımlıyoruz. Def dedim. İleri diyeyim mesela. Motorları ileri dönünce kodları yazalım. Mesela bunlar dönerken de biz burayı göremiyorsak, mesela uzaktan bağlanmışsak e, ekranda yazmasını da sağlayalım. Print diyeyim. E, motorlar ileri dönüyor. İleri dönüyor diyelim. İleri gidiyor diyebilirim. G P I O nokta output diyelim. In bir virgül G P I O high olsun mesela. In bir high ise in iki low yapmam gerekiyor. Çünkü aynı anda iki portu da aktif edersem motor durmuş olur. Ee, burayı kopyalayabilirim. Hatta in üç ve in dördü de ayarlayacağım için şöyle yapalım. In iki low olsun. Motorum ileri gidecek bu sayede. Tabi enable pinini de N A'yı da high yapmam gerekiyor. Şöyle kopyalasam daha kolay olacak. Daha araya bir tane de boşluk koyarsam hangi motorda sıkıntı olduğunu daha rahat çözebilirim. In bir ile in üçün ileri gideceğini varsayalım. In iki ile in dördün de geri gideceğini varsayalım. N'lerde zaten bunlar sıfır olursa otomatikmen e, lojik sıfır göndereceği için motorlar hiçbir şekilde hareket etmeyecektir. E, bu şekilde kullanabiliriz. İleri fonksiyonu tamamdır. Şimdi aynısını geri ve dur içinde oluşturalım mesela. Hemen şurayı değiştireyim. Geri fonksiyonunu da oluşturdum burada. E, high low'ları da değiştirebilirsiniz. Burası daha basit geldiği için ben burayı kullandım. Bir de durması için, motorların durması için fonksiyon yazacağım. Motorların durması için sadece enable pinlerini lojik sıfıra çekersem yeterli olacaktır. Hemen çekeyim şurada. N A N B. Şu an high durumdalar. Low duruma çekeyim. Bunu da aynı şekilde low yapıyorum. Bu sayede heh, şurayı düzeltmemiz gerekiyor. Motorlar duracaktır. Boşluğu silebilirim. Motorlar dur dönüyor. Duruyor diyelim. Ya da durdu diyebiliriz. Durdu daha mantıklı.
Geri dönüyor. Tamam. Şimdiki işlem bitti. Bunu bir e, kontrol S'te kaydedeyim. Ben hemen e, Raspberry tarafında da bağlantılarımı sağlayayım.
Bağlantılara başlamadan önce Raspberry'e enerji vermediğinizden emin olmanız gerekiyor. Ben hemen hızlıca bağlantıları yapmaya çalışayım şimdi. Evet, bağlantılarımın birçoğu bitti. Ee, burada güç tarafları var. Burası pilin artı kısmına gelecek. Burası pilin eksi kısmına gelecek. Burası da Raspberry'nin G N D pinine gelecek. Şurada üç numaralı pin G N D diye hatırlıyorum. Tekrardan datasheet'e bakarız. Ee, şimdi kodlarımızı yükleyelim. Bir deneme yapalım. Ama bir deneme yaparsak eğer burada bir hareketlilik olacak. Bunu da hemen bir yerlere sabitleyelim. Uçma olmasın. Sonra pilimizi takalım. Raspberry'e enerji verelim.
Enerji verdiğimizde motorlar hareket edeceği için böyle bir platforma sabitledim. Sizde bir e, robot şasisi varsa onun üzerine de sabitleme yapabilirsiniz. E, şimdi kod tarafında biz fonksiyonlarımızı oluşturduk ama bunları çağırmamız gerekiyor. Nasıl çağıracağız bunu görelim. Hemen klasik try except'imizi oluşturalım. Bir while yapalım. While'ın içerisinde sürekli çalışmasını istiyorum çünkü komutlarımı. E, parametremi yani fonksiyonlarımı nasıl çağıracağım? While'ın içine girdikten sonra sadece ileri yazmam yeterli. Parantezimi açtım, kapattım. Bu parantez içerisinde olan tüm olayları çalıştırmış olacak. Sonra bir bekleme koyayım. Mesela ileri gittikten sonra biraz beklesin. Biz de bunu gözlemleyelim. üç saniye yeterli ya da iki saniye olsun. Ee, sonra bu işlem yaptıktan sonra dur fonksiyonunu çağıralım. İleri gitsin, dursun. Dur fonksiyonunu çağırdıktan sonra bir daha time sleep diyelim. Bir saniye beklesin. Durdan sonra bu kez geriyi çağıralım. Onu da üç saniye boyunca çalıştırmış olsun. Ya da iki saniye. Tekrardan durdurayım. Tekrardan bir bekleme koyayım. Bir saniye beklesin. Geri geldikten sonra tekrardan ilerlesin. Exit oluşturduktan sonra G P I'ları eski haline, yani clean up yapalım. Getirelim. Clean up yaptıktan sonra kaydedebilirim artık. Şimdi PuTTY programını çalıştırayım. Hatta şuraya alayım.
Masa üstüne gidelim hemen. Masa üstüne gittikten sonra derslerdi benim klasörümün adı. Hemen içerisinden D C Pi'yi çalıştırayım. Evet, X'in ileri gitmesi gerekirken buradaki geri gidiyor. Bunu gözlemledik. İstersek buradan hemen değişiklik yapabilirim. İstersen buradan değiştirebilirim. Ama ben manuel olarak yapmak istemiyorum da kod kısmından onu değiştireyim. Sadece şurayı, şuralarda da oynayabilirsiniz de ben şurada in bir ile in üçü değiştireceğim. Şuraya ya da sadece şey, in bir ile in iki, in iki yazayım. Bu şuraya da in bir yapayım. İstediğiniz herhangi bir yerden değiştirebilirsiniz. Şimdi tekrardan Python e, D C D yazdım, yeterli. Evet, şu an istediğim gibi dönüyor. Durdurayım hemen. Ee, şimdi ileri geri yaptım. Aslında sağ sol da yapabilirim. Bir robotun tüm fonksiyonlarını çalıştırmış olalım. Şimdi iki V D olduğu için, yani iki çeker olduğu için sağ ve sola dönmesi için mesela sola döndüreceğimizi varsayarsak soldaki motoru geri, sağdakini ileri ittirmem gerekiyor. Yani şu şekilde dönmesi için. O yüzden e, soldaki motoru geri çağırıp solu yapmış olacağız. Şimdi hemen şuradan mesela geri ya da ileri şöyle kopyalayayım. Hemen sağ ve solu da oluşturayım. Tabi bunun içerisine girmemesi lazım. Oluşturduk. Her fonksiyon dışarıda yazılacak. İlk önce mesela ne yapalım? Sol tarafı yapalım. Sol için e, in bir ve in ikinin geriye doğru dönmesi lazım. Yani in bir ve in ikinin, in ikinin geri fonksiyonunu aldık. Burayı değiştirmem yeterli olacaktır. Bu da ileri gidecek. üç, dört. Burada da sağ içinde tam tersini yapmam gerekiyor. Sağ diyeyim. E, in bir ve in ikinin yerini değiştirmem yeterli olacak. Bu arada şunları sağa gidiyor olsun, fark etmez. Bunu da sola şeklinde ayarlayayım. Buradaki işim bitti. Şuradan hemen Python D C nokta py diyeyim. Yanlış şey, sağ ve solu çağırmayı unuttuk. Hemen onları da çağıralım. E şuradan ileri time, şunu bir kopyalayayım. Şurada enterlayalım. Şöyle bir aslında aralarda bir boşluk oluşturabilirim her şeyden sonra göreyim diye.
E, durduk. Şuradan tamam. Şuradan sağa çağırmış olalım. Ya da solu. İlk solu yazmıştık. Öyle olsun. Buraya da sağ yazalım. Duracak. Tamam. Herhangi bir hatam yok. Bunu bir daha kaydettim. Buradan Python diyeceğim. D C nokta py. Enter. İleri döndü. Şimdi geri. Şimdi sol olacak. Aynen. Şimdi sağda çalışacak. Tamamdır. Aynı anda şunu da şöyle çekeyim, pardon. Ekrandan da takip edebilirsiniz. Şimdi durdurdum. Ekranda yazma olayı aslında çok güzel bir şey. Neden? Biz e, zaten Raspberry'mize uzaktan bağlanıyoruz. Hani herhangi bir dış ortamdan da bir işlem gerçekleştiğinde e, geri bildirimi şu şekilde alabileceğiz. Bunu görmüş olduk. E, D C motorları sürme hakkında benim anlatacaklarım bu kadardı. E, eğitim serimizin öteki videolarına bakmayı unutmayın. Önerileriniz varsa da önerilerinizi açayım. Yorumlar kısmında bunları belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.